Ne yapıyorsunuz lan?
Abi ne yapıyorsunuz? Çukurova Üniversitesi'nin ortasında bir grup kafayı yemiş üniversite.
Evet, ön tarafa. Hadi beyler biraz daha.
Allah hareketi unutulmasın.
Çok güzel. Abi mükemmel ya. Kapı zilini oynuyorlar ya.
Tamam ya, tertemiz ilk günkü gibi oldu ha.
Bir yol verin, bir yol verin abime.
Yol aç. Tamam tamam Hakan. Üstümüzü başımızı başımızı.
Video mu? Facebook'a koyacağız bunların hepsini.
Video.
Hepiniz rezil olacaksınız gençler.
Video.
Abi iyi espri yapanlarla kötü espri yapanları ayıralım. Sınıf farkı oluşsun <laughs> bir.
Bence de. Dolayısıyla sen şöyle kötü espri yapanların tarafına hemen geçiyor.
Ben...
En, en sonunda bile kendimi çekeyim.
Ayrıca küfürlü konuşmayanları ve küfürlü konuşanları da ayıralım.
Şöyle kendimi çekeyim ve bitsin.
Kendini